Sevgili başkanlarım, hoş geldiniz. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Öncelikle cenazesi olduğu için bugün aramızda olamayan Gülefer Başkanımın sizlere sevgilerini, saygılarını, selamlarını getirdim. Sizlere iletmemi istedi. Kendisine de başsağlığı diliyoruz bir kez daha. iki bin on dokuz yılında yeniden kurulan sendikamızda kurulduğumuz ilk günden bugüne kadar içimizdeki heyecan ve yürü-, yüreğimizdeki inanç hiç kaybolmadı ve kaybolmayacak da. Kurulduğumuz günden bugüne hepimiz elimizden geldiğince yapabildiğimiz oranda sendikamızı büyütmeye çalıştık. Şubeler arası dayanışma, birlik beraberlik duyguları da ayrıca çalışmalarımıza şevk kattı. Emekli Sen en üstten en alta kadar tüm kadrolarıyla bir bütündür, öyle de olmalıdır. Ancak başkanlar kurullarının başarılarımız yanında örgüt içi sorunların, eksiklerin de tartışıldığı, tartışılması gerektiği bir yer olması vasfıyla sizlerle son süreçte gelişen sıkıntılı bir durumu paylaşmak istiyorum. Marmara M Y K üyemiz Gazi Akmeşe'nin yirmi dört Şubat akşamı beni telefonla arayarak bildirmesiyle bir gün sonraki Lüleburgaz Şube'nin kahvaltısına M Y K üyesi olarak kendisinin Marmara Bölge Baştemsilcisi Hikmet Yıldız, Esenler Şube Başkanı Abdullah Yıldırım, Kağıthane Şube Başkanı Ersin Yılmaz, Gazi Osman Paşa Şube Başkanı Sabri Türk olarak katılacaklarını öğrendim. Hatta, e, benim de katılmam için kendisi ısrarcı oldu. Katılmayacağımı, katılmamın ve onların da katılmasının istifa etmiş, disiplinlik olmuş, görevden alınmış kişileri meşrulaştırmakla eşdeğer olduğunu, bu davranışlarını onaylamadığımı, tasvip etmediğimi kendisine bildirdim. Aramızda gergin bir konuşma geçti telefonda. Gazi Başkan gidecekken sanırım tepkimizden dolayı gitmekten son anda vazgeçti. Ancak diğer arkadaşlar tepkilerimizden
Sizin tepkinizden dolayı değil.
Başkan kesme başkan.
dedim, tepkilerimizden dedim. Hep yani yazışmalardan dolayı M Y K'daki.
Hayır.
Sıra sana gelince cevap verirsin başkan.
Ancak diğer arkadaşlar Lüleburgaz kahvaltısına gittiler. Disiplinlik olmuş, e, ihraç edilmiş arkadaşlarımıza destek verdiler. Örgüt disiplinine aykırı bu davranışlarını inanın çok yadırgadım. Bir M Y K üyesi, bölge baş temsilcisi ve şube başkanları bu şekilde nasıl davranabilir? Kamuoyu önünde sendikamızı tartışılır duruma getirmek, ilkesiz, kararsız bir örgüt modeli olarak lanse etmek, sendikamıza zarar vermekten başka bir şey değildir toplumda. Ayrıca bu davranış biçimi Trakya'da ve özellikle Lüleburgaz'da bugüne kadar aldığımız yolu baltalama teşebbüsü gibi geldi bana. Bile isteye davet edildik diyerek M Y K ve Disiplin Kurulu kararlarını tanımamacasına yapılan bu davranış bölgedeki ya-, yaptırım gücümüzü de zayıflatarak çalışmalarımıza ket vurma anlamındadır. Lüleburgaz kahvaltısına gidilmesi ne kadar doğru takdiri siz değerli başkanlarıma bırakıyorum.
Konuyu burada bitirerek iki bin üç ve iki bin dört yılı Kadın Sekreterliği olarak faaliyetlerimize geçiyorum. iki bin üç yirmi üç yılı faaliyet raporumuz. üç Mart iki bin yirmi üç tarihinde sekiz Mart iki bin yirmi üç Dünya Emekçi Kadınlar Günü programı ve deprem konulu DİSK'e bağlı sendikaların kadın yöneticilerinden oluşan DİSK Kadın Komisyonu toplantımızı deprem bölgesindeki DİSK Genel Başkanımız Arzu Çerkezoğlu'nun da katılımıyla Zoom üzerinden gerçekleştirdik. Sendikamızı temsilen Kadın Genel Sekreteri olarak ben katıldım. sekiz Mart iki bin yirmi üç tarihinde sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü nedeniyle Konfederasyonumuz DİSK'in önderliğinde sendikamızın tüm şube ve temsilciliklerinde günün önemine binaen ve son süreçte yaşanan deprem gerçeğine vurgu yapılarak eş zamanlı etkinlikler düzenledik. on Mart iki bin yirmi üç tarihinde sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü sebebiyle DİSK tarafından gerçekleştirilen etkinlikler kapsamında on Mart iki bin yirmi üç Cuma günü yirmi otuzda Şişli Nazım Hikmet Kültür ve Sanat Evi'nde Jülide Kural'ın Ben Rose Luxemburg isimli oyunu DİSK özel gösterimini sendikamızdan otuz bir kişinin katılımını sağladık. yirmi dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde Ankara Kadın Platformu tarafından yapılan basın açıklamasına Kadın Genel Sekreterliğimizi temsilen M Y K üyemiz Gülefer Akyürek katıldı. Yoksulluk ve kadına yönelik şiddete karşı dünyanın beş kıtasından altmış üç ülkeden kadınların kurduğu uluslararası feminist bir hareket olan Dünya Kadın Yürüyüşü yirmi beşinci kuruluş yıl dönümünü altı on iki iki bin yirmi üç tarihlerinde Ankara'da gerçekleştirdiği etkinliklerle kutladı. Etkinliklere yine sendikamız Kadın Sekreterliğini temsilen M Y K üyemiz Gülefer Akyürek katıldı. Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformu ve Kadın Meclislerinin on iki Kasım iki bin yirmi üç Pazar günü İstanbul Kartal'da düzenlediği Laiklik için Özgürlük için Kadın Yürüyüşü mitingine Kadın Genel Sekreteri olarak ben katıldım. O eski şubemizde bana eşlik etti, birlikte gittik. yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü'nde tüm yurtta alanlardaydık. Kadınlar olarak çeşitli etkinlikler ve basın kamuoyu açıklamaları düzenledik. Ayrıca Genel Başkan Arzu Çerkezoğlu'nun da katıldığı grevde olan Lastik İş Sendikası'na bağlı Corning Kablo Fabrikası işçilerinin direnişine destek vermek üzere DİSK'in Gebze'de düzenlediği basın, basın açıklamasına sendikamızı temsilen yine ben katıldım. Kağıthane Şube Başkanımız Ersin Yılmaz ve Gebze temsilcimiz İsmail Çiçek de bana eşlik etti. iki bin yirmi dört yılı faaliyet raporumuz. yirmi yedi Şubat iki bin yirmi dört tarihindeki sekiz Mart Emekçi Kadınlar Günü hazırlıklarını konuştuğumuz DİSK Kadın Komisyonu'nun toplantısına sendikamızı temsilen ben katıldım. DİSK İstanbul'da kitlesel bir basın açıklaması yapacak, İstanbul'a katılamayacak arkadaşlarımız bölgelerimizde günün anlam ve önemini belirten etkinlikler ve basın açıklamaları gerçekleştirecek. Orada alınan karar buydu. Ee, örgütüme de ilettim. Basın açıklaması da ortak basın açıklaması olarak DİSK'ten gelecek. İletildiği zaman şubelerimizle paylaşacağım. Henüz yılın başında olduğumuz için iki bin yirmi dört yılı çalışmalarımız, e, kısaca bu kadardır.
Bunun dışında bölgemden de bilgi vermek istiyorum. Tüm bunların dışında M Y K üyeliği görevi yüklediği her türlü sorumluluğu yerine getirmeye çalışıyorum. Sendikam adına bulunmam gereken her yerde olmaya çalışıyor. Gerek iç işleyişimizin, gerekse diğer kurumlarla olan dış ilişkilerimizin sağlıklı şekilde yürütülmesine katkı vermeye gayret gösteriyorum. Bölgemdeki örgütlenme çalışmaları, yeni katılımların hayata geçirilmesi, işlevsiz şubelerin yeniden canlandırılması, temsilciliğimizin, şubemizin olmadığı yerlerde yeni yapılanmalar için çalışmalar yapıyorum. Buradan yaptığımız çalışmalar sonucunda Çorlu temsilciliğimizin dün itibariyle kararının alındığını ve kurulduğunu, yeni bir temsilcilik açtığımızı Çorlu'da, Lüleburgaz, Lüleburgaz şubesindeki sorunların etkin yöntemler ve yeni yapılandırmalarla bertaraf edileceğini, Lüleburgaz'da yeni yönetimin çok başarılı işlere imza atacağının müjdesini vermek istiyorum. Tekirdağ şubemizin faal hale getirilmesi için yeni yöntemler geliştirdiğimizi, toplantılar yaptığımızı, orada da yakında etkili çalışmalar olacağını, faaliyete geçeceğini söylemek istiyorum. Kırklareli şubemizin de daha gayretli çalışmalar içerisinde olacağı sözünü aldık. Bunu da bilgilerinize sunuyorum. Babaeski şubemizi başarılı çalışmalarından, ilkeli tutumundan, davranışından dolayı da kutluyorum. O bizim göz bebeğimiz, Trakya'nın göz bebeği. Sözlerimi bitirirken sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Örgütlü mücadeleyi büyütmek adına görevlerinizde başarılar diliyor, sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.